Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni yapacağımız köy incelemelerimizin ilk bölümünü çekiyoruz. İlk köyümüze geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Cidden bunu uğraşsam yapamazdım. Kupama bakar mısınız ya? 3333. Yani 333 vardı ya, onun gibi bir şey oldu. Şimdi dostlar ilk köyümüze geçelim. İlk köyümüz Gamers'likli bir arkadaşımız belediye binası 7 köyünü göndermiş. Bu askerler niye böyle? Kanka laboratuvar kullanmayı falan mı unuttun? Bu askerlerin hali ne böyle? Birkaç tane askeri basmışsın, onları da zaten mecburen ilk seviyelerde basmak için basmışsın. Ve büyülerin de birer seviye. Kankam çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani en azından bir ejderini 2 seviye yapıp yıldırını bir 3-4 seviye yapıp ejder yıldırım saldırısı yapabilirsin. Köyüne baktığım zaman belediye binası 6'yı maksamış geçmişsin. Güzel, beğendim. Savunman biraz geri kalmış gibi, duvarları maksamışsın. Çok güzel. Yani belediye binası 6'dan bahsediyorum. Hava savunmaların neden 2 seviye kankam? Bunları bir an önce en azından 4 seviyeye yükseltiyorsun. Köyün güzel, idare eder. Nasıl bir saldırı yaptığına bakmak istiyorum. Ve bu askerler ne böyle? Bu nasıl bir ordu? Bu nasıl bir düzen? Bu nasıl bir kombin? Bu ne ya? Bu ne biçim ordu ya? Bir tane barbar, 3 tane goblin, bir tane balon, 3 tane büyücü, bir tane şifacı, 2 tane ejder. Sayarken yoruldum. Bu nedir arkadaşım? Ki şifacıyı neye kullanıyorsun kankam? Bu ne böyle? Çok değişik bir ordu. Bunu yapmanı önermiyorum. Tavsiye etmiyorum gerçekten. Bunların hepsini siliyorsun. Sadece ejder basıyorsun. Ejderini bir an önce 2 seviye yapıyorsun. Yıldırımını en azından bir 4 seviye 5 seviye yapıyorsun. Ve klan savaşlarında ejder yıldırım kullanıyorsun. Ganimet kasarken de okçu barbarını 5'er seviye, sanırım 5 mi oluyor? Veya 4'er seviye yapıp ganimetini de okçu barbarla kasıyorsun. Açıkçası köyünü beğenmedim. Daha çok yolum var. İkinci köyümüze geçelim. Cemil arkadaşımız belediye binası 10 köyünü göndermiş. Nick'i biraz garipmiş. Evet, askerlerine bakıyorum. Gayet dengeli, güzel asker seviyelerini beğendim. Hero'ların gayet mükemmel. 35 seviye kraliçe, 32 seviye kral. Çok iyi. Büyülerine bakıyorum. Buz büyüsünü bir an önce basman gerekiyor. 5 level hemen onu yükselt. Yıldırım büyüsü 7 level, güzel. Asker seviyelerini beğendim. Bakalım köyün nasılmış. Evet, Max belediye binası 11 köy görüyorum karşımda. Ama savunmaların biraz geri kalmış gibi, savunmalarını da bir an önce basıp belediye binası 11'e geçmeni tavsiye ediyorum. Güzel asker kombinasyonu çok iyi. Ganimet kasıyorsun sanırım bunlarla. Ganimet kasmanı sevdim. Burada ganimetlerin çok dolu duruyor. Bunları dolu tutma. Köyüne saldırıp bayağı ganimet alabilirler. O yüzden kullan ganimetini elinden geldiğince. İnşaatçılarını asla boş bırakma. Laboratuvarın da güzel. Şu an ne yapıyorsun? Sanırım heroları maxlamak için bekliyorsun. Heroları maxlayana kadar İksirle laboratuvarda bir şey kaldıysa onları basarsın. Altınla da savunmalarını bir an önce yükseltip belediye binası 11'e geçmeni öneririm. Köyün güzel, beğendim. Diğer köyümüze geçelim. Ertuğrul Gazi nickli arkadaşımız belediye binası 10 köyünü göndermiş. İlk gözüme çarpan yine askerler oluyor. 6'şar level okçu barbar. Bunları bir an önce 7 yapmanı öneririm. Sanırım ejder yıldırım saldırısı yapıyorsun yine. Hero'ların çok geri kalmış. 20 seviye kraliçe nedir? Bunları zaten belediye binası 9'da 30'ar seviye yapman gerekiyordu. Ki yapmamışın, en azından 25'er seviye yapıp geçebilirdin. Sanırım yeni geçmişin belediye binası ona da hemen bakıyorum. Evet, tam tahmin ettiğim gibi belediye binası 9 max bir köy. Kralın ve kraliçenin inşaatta olduğunu gördüm. Biraz geç de olsa basma gayretinde bulunmuşsun. Seni tebrik ediyorum. Karanlık köyüne de bakmak istedim. Karanlık köyünde de belediye binası 6, her şeyini maxlayıp geçiyorsun sanırım. Burada beklemene gerek yok. Otto kulübesini bir an önce açmak için belediye binası 9'a basıp yavaştan maxlayabilirsin. Ki ben de öyle yaptım zaten. Belediye binası 7'ye kadar maxlayıp gittim. Sonra Otto kulübesini açmak için maxlamakla uğraşmadım. Fazla zaman kaybedersin. 3000 kupaya bir an önce çıkıp 1000 elmas da alman gerekiyor. O yüzden dostum belediye binasını basmanı öneririm. Diğer köyümüze geçelim. Ahmet kardeşimiz belediye binası 8 bir köyünü göndermiş. İlk izlenimim yine okçu barbara bakmak oluyor ki okçun neden bu kadar geride? Onu da bir an önce 5 seviyeye basmanı tavsiye ederim. Ve dostum hiç klan savaşı yapmıyor musun? Bu klan savaşı yıldızı ne? 14 yıldız çok az gerçekten. Kralını güzel 10 seviye. Öfke büyünü bir an önce 5 seviyeye basmanı öneririm. Kara kışladan da birlikte kullandığını basabilirsin. Pekka'nı da birkaç seviye yükseltmeni öneririm. Köyüne baktığım zaman belediye binası 7 maxlamışsın ve geçmişsin. Yeni duvarların bayağı geride kalmış. Onları da bir an önce 6 seviye en azından yapmanı öneririm. Duvarların gayet güzel, savunman gayet güzel. Saldırı taktiğin yine ejder yıldırım sanıyorum. Ganimet kasman için okçu barbar kullanmanı önereceğim. Okçu barbarını o yüzden bir an önce 5 seviye yapıyorsun ve belediye binası 9'a geçiyorsun. Bir aya büyük ihtimal maxlarsın her şeyini ve belediye binası 9'a geçersin. Karanlık köyüne baktığım zaman belediye binası yine 6 bir köy. Savunman biraz geride kalmış. Toplar falan abi çok geride. 3 seviye top nedir ya? Şunun amacı ne burada? Troll düzen ama kolayca üçlenebilir belediye binası 6'lar tarafından. Hava bombaları çok işine yarayacak. Bunu da bir seviye tutma. Bunu da bir an önce yükselt ve köyünü belediye binası 7'ye geçir. Diğer bir köyümüz Tuğba ablam belediye binası 11 köyünü göndermiş. Aynı klanda olduğumuz için kendisini yakından zaten takip ediyorum. Askerlerin seviyeleri gayet ideal, hatta mükemmel derecede güzel. 8'er seviye okçu barbarın gayet güzel. Onun dışında devin biraz geri kalmış gibi.
Belediye binası 11'de tazı balon saldırısı da güzel gidebiliyor. O yüzden tazını da bir an önce yükseltmeni öneririm. Hero'ların gayet ideal. Büyülerin de güzel. Atlama büyüsünü basabilirsin. Zehir büyü çok geri kalmış. Zehir büyüsünü illaki kullanacaksın. O yüzden onu da bir an önce basmanı, en azından bir 3 seviye 4 seviye yapmanı öneririm. Köyü ziyaret et dediğim zaman belediye binası 11, duvarları max fakat savunmaları max değil. Belediye binası 10'dan kalma bir köy. Koruyucunun inşaatta olduğunu görmek beni gayet mutlu etti. Onun dışında toplayıcıların biraz geri kalmış gibi, onları da en azından bir 12'şer seviye yapabilirsin. İnşaatçılarını boş tutmamaya çalış. Köyün gayet güzel. Karanlık köyüne geldiğim zaman belediye binası 9'a geçmişsin zaten. Savunman biraz geri kalmış ama erken bastığını bildiğim için buna da okey diyorum. Askerlerin ideal, 3000 kupaya sanırım çıktın. Evet, 3000 kupaya çıkıp 1000 elmasını almışım. Bir an önce Otto kulübesini açıp 6. inşaatçıyı almaya bak. Önerilerim bu kadar. Diğer bir köyümüz Mehmet kardeşimiz belediye binası 9 köyünü göndermiş. İlk gözüme çarpan klan savaş yıldızı oldu. Gayet güzel ve aktif bir şekilde klan savaşı yaptığını görüyorum. Bu yüzden seni tebrik ediyorum. Kazanılan saldırıların 35. Bu da aktif olduğunu gösteriyor ve sürekli savaş yaptığını gösteriyor. Askerlerin seviyesi gayet ideal. Okçu barbarını 6 seviyeye çıkarabilirsin. Büyülerin güzel. Sanırım belediye binası 9'a yeni geçmişsin. Kahramanların biraz geride. Evet, yeni geçmişsin. Belediye binası 9'da dediğim gibi en iyi saldırı Ejder Yıldırım saldırısı. Evet, Ejder Yıldırım saldırısı yapıyormuşsun zaten. Savunmaların güzel. Belediye binası 9'a yeni geçmene rağmen bayağı savunmayı yükseltmişsin. X yayını alıp yükseltmekte biraz acele etmişsin gibi, duvarlara biraz öncelik verip bir an önce hepsini bir 9 seviye yapabilirsin. Kahramanlarını her zaman inşaatta tut, kralını da inşaata al. Kral ve kraliçeni bir an önce 20 seviye yapmanı öneririm. Belediye binası 10'a geçerken de en azından bir 25'er seviye yapıp geçmeni öneririm. Karanlık köyüne geldiğim zaman belediye binası 5 bir köyünü görüyorum. Ezicim biraz geri kalmış. Eziciyi yükseltebilirsin. Bu düzeni beğenmedim. Şuradan okçuyla eziciyi alıp devle girip kolayca üçlenebilir bir köy. Savunmanı, asker seviyeni ve duvarlarını ideal seviyeye getirdikten sonra belediye binası 6'ya geçebilirsin. Evet dostlarım, incelemem için gönderdiğiniz köyleri güzel bir şekilde yorumladığımı düşünüyorum. Aralarında güzel köyler de vardı, kötü köyler de vardı. Bir sonraki köy incelemeleri videomuzda köyünüzün incelenmesini istiyorsanız yine yorumlar kısmına ID'nizi ve belediye binası seviyenizi yazabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.